Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ne oynayacağız?
Bugün hangi ünlümüz?
Hangi ünlü daha genç?
Sizce hangi ünlümüz daha genç?
Başlıyoruz.
Oyunumuzu başlatalım bir bakalım.
Hadi başlıyoruz.
Önce dur dur.
Evet, durdurdum.
Hande Erçel mi büyük yoksa Burcu Özberk?
Hayır, hangisinin yaşı daha küçük?
He, hangisinin yaşı daha küçük? Hande Erçel mi küçük yoksa Burcu Özberk?
Tabii ki de Hande Erçel.
Bence Burcu Özberk daha küçüktür.
Bakalım, sen diyorsun, belki seyirci dememiştir.
Burcu Özberk daha küçüktür bana göre.
Oo, 1-0.
Ama üniversiteyi bitirdi. Daha yeni bitirdi Burcu Özberk.
Hayır, Hande Erçel daha küçüktür Burcu Özberk'ten.
He, Daha küçük.
Daha genç yani.
Hangisinin daha yaşı daha genç? Tamer Ölmez'in mi Çağatay'ın mı? Tabii ki
Abi burada ben Çağatay diyeceğim.
Çağatay'ın yaşı büyük olduğunu zannediyorum. Taner Ölmez daha gençtir bence.
Ben de Çağatay diyeceğim. Yes! 2-0.
Daha gençtir Çağatay.
2-0. 2-0. 2-0.
Sinem Kobal mı genç yoksa Evrim Akın?
Sinem Kobal. Hadi.
Sinem Kobal gençtir. Evrim küçüktür bence.
Sinem Kobal. Yes! 3-0. 3-1.
Ya 3-1 nedir? Ben bildim Sinem Kobal'ı.
3-1. Tamam, 3-1. Bir tane.
Aras Bulut mu genç? Kerem Bürsin mi genç?
Aras Bulut.
Bence Kerem Bürsin daha gençtir.
Aras Bulut. Bir tane tek bildin ha, ben 3 tane.
Ben Aras Bulut diyecektim ama Kerem Bürsin genç.
Yes! 4-1. 4-1.
Ama insanı bazen şaşırtabiliyor.
Tamam. Tamam. 4-1. 4-1. 4-1. Çağla Şikel mi Burcu Esmersoy mu? Burcu Esmersoy. Daha genç.
Bence Çağla Şikel daha genç.
Burcu.
Çağla daha genç.
Burcu. Tamam 4 Tamam 4-2.
Çağla daha genç. Çünkü yaşlıdır kadın.
4-2 tamam 4-2. 4-2.
Tarkan mı genç, Kenan Doğulu mu genç?
Kenan Doğulu. Kenan.
Tarkan genç.
Kenan.
Tarkan genç.
Kenan.
Tarkan gençtir.
Kenan.
Aa, bir yaşla.
5-2.
Ay bir yaşla ya. Bir yaşla kaybettim.
5-2. 5-2.
Alina Boz mu genç yoksa Serenay Sarıkaya mı genç?
Alina Boz.
Alina Boz genç bence. Genç yani.
Alina Boz daha genç.
Alina Boz.
Daha
5-2 ya, öndeyim. 6-2.
6-3.
6-2.
Alina Boz dedim ya. 6.
Ha, 6-3.
6-3'tür arkadaşlar, bildim.
Bildin değil mi? He. 6-3.
Orkun Işıtmak mı genç yoksa Enes Batur mu genç?
Orkun Işıtmak.
Niye bana Enes Batur daha genç geliyor ya? Enes Batur gençtir bence. Enes Batur genç diyorum. Ha, Enes Batur çıktı.
Tamam.
6-4.
6-4. Fark eden bir şey yok.
6-4.
6-4.
Aleyna Tilki mi genç?
Aleyna Tilki.
Aleyna Tilki daha genç. 6 ve
Bunu bilmeyen ne diyeyim?
Aleyna Tilki daha genç. Daha sektöre Evet.
Evet, Aleyna Tilki. Tilki. 6 6 5 6 5.
6-5.
Yok, 7 5. Ben 6'ydım zaten.
7-5.
7 5.
2. Eser mi genç, Reymen mi genç?
Reymen. Reymen geç, Reymen.
Reymen gençtir arkadaşlar. Sessiz konuşalım. Doğru.
8 5.
8-6.
8 6.
8-6. Dilan Çiçek Deniz mi küçük? Ben Soran mı küçük?
Dilan Çiçek Deniz.
Ben Dilan Çiçek Deniz daha küçüktür bence. Siz ne diyorsunuz Yıldız Hanım?
Dilan Çiçek Deniz dedim. 9 be!
Ay 9 9 7 oldu.
9. 9 7.
9 7. 2 fark aramızda var. Oğuzhan Koç mu gençtir?
<laughs>
<laughs> İbrahim Büyükak mı gençtir? Oğuzhan Koç daha gençtir arkadaşlar.
Ozan Koç.
Evet, yaşı 36'dır. O zaman Öner
10 8.
18 18.
<laughs>
Zuhal Topal mi gençtir yoksa Esra Öner mi?
Zuhal.
Hayır, Esra Erol daha.
Ha, Esra, Esra, Esra.
Esra Erol daha gençtir.
Unuttum bir an.
Seni geçecektim ha.
Zuhal'ın yaşı biraz bana şey geldi.
11'e 9.
Buraya gel, orada göz.
11'e 9 çocuklar. Cem Yılmaz mı küçüktür, Beyazıt Öztürk mü küçüktür? Hangi?
Bence Beyazıt.
Cem Yılmaz küçüktür bence.
Yok, Beyazıt. Abi Beyazıt.
Cem Yılmaz küçük. Cem Yılmaz küçük.
Beyazıt.
Ben kazandım. O zaman Yıldız 11'e 10. 11'e 10.
Nasıl 10 oldun sen?
Hayır, 11'e 10. Sen bir kere kaybettin. Bir kere daha kaybettin. Seda Sayan mı küçüktür, Hülya Avşar mı?
Seda Sayan.
Seda Sayan küçüktür.
Seda Sayan.
Hülya.
Seda Sayan.
Seda Sayan. Bir yaşla. Bir ikimiz de bilemedik. 11'e 10. 11'e 10 geleceğiz babacığım. 11'e 10. Kenan mı küçük, Murat mı küçük? Tabii ki Murat.
Murat.
Murat küçüktür.
Bu soruyu bilmeyen
Murat küçük. Murat küçük. Evet, ne oluyor? 12'ye 11.
12'ye 11.
Bir tane bir farkımız var. 12 11.
Evet.
Ayça Ayşin Turan mı küçük, Yusra Geyik mi? Ayça Yusra mı küçük diyorsunuz arkadaşlar?
Yusra. Evet.
Tamam, Yusra küçük olsun. Ayça diyecektim ama az kalsın ama Yusra küçük olsun. Aa, bilecektim.
<laughs>
Bilecektim senin yüzünden.
Niye bunu açmışsın Yıldız?
12'ye 10 oldu. Gerizekalı.
12'ye 11, evet.
Salak.
Sen 12, ben 11.
Şahan Gökbakar mı Ata Demir mi?
Sen ne diyorsun?
<laughs> Şahan Gökbakar.
Şahan Gökbakar daha küçük. Evet.
13'e 11. Pardon, 13'e 12.
Tamam, ikimiz de aynı cevabı verdik.
13'e 12.
Evet. Damla Bilic mi, Duygu Özeslan mı? Duygu daha küçük.
Damla Bilic. Damla.
Duygu genç.
Damla.
Duygu genç.
Damla.
Duygu.
Damla.
Duygu.
Aa! 14'e 12.
Niye daha yaşlı gözüküyor?
14'e 12.
Hayır, istemiyorum.
14'e 12. Fark 2 oldu.
Murat Boz mu küçük, Murat Dalkılıç mı?
Murat Boz, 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 Boz.
Murat, Murat, Murat Dalkılıç daha küçük.
İkisi de Murat.
Murat Dalkılıç daha küçüktür bence. Oo!
Sen de Boz dedin. Murat Boz dedin.
Hayır, Dalkılıç dedim.
Boz dedin.
Dalkılıç dedim.
Yok.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sona
Boz dedi.
Doğru.
Hayır.
Dalkılıç dedim. Sona bak, Dalkılıç dedim.
Boz dedin.
Allah'tan kamera var. Dalkılıç dedim.
Tamam, yok. Dedin ki boz, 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 boz.
Sonra dedim Murat Dalkılıç dedim.
Niye değiştirdin? Kabul etmiyorum. Hayır.
Ama daha- Daha neydi senin?
Gene ben öndeyim. Gene ben öndeyim.
13'ye 12.
Yok, 14'e 12 idi. Şu an 14'e 13 oldu.
Hayır. 14'te 13.
Ben gene kazandım.
Bir kere, bir sefer.
Zafer benim. Zafer benim.
13 öyle.
Beni kutluyorsun, elimi de öpüyorsun.
Hayır, ben senin ablanım.
Ben kazandım. Ben ne dedim yarışmaya başlamadan önce? Seni hapur hapur yerim, yerim.
Ayça'yı söyleseydim ben kazanmıştım ona.
Ben seni yerim dedim.
14 14.
Seni yerim dedim. tamam mı?
O beni kandırdı Ayça'da. Ayça Ayçin Turan.
Ben seni yerim dedim. Yedim de. Hadi görüşürüz. Evet, Roj da burada bak.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi yıldızı laklamayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Tamam. Yıldızı laklamayı unutmayın.
Vi açmamıştım.
Yıldızı da tanımayı unutmayın. Yıldız bir tanedir, tamam mı? Hadi.
Seni hangi halinle seviyorlar?
Beni Yıldız'ın tanımıyla seviyorlar. Yapmayacağız. Yıldız'ı Yıldız'ı babamızın doğum günüydü.
Kulağıma de pasta yapalım. <laughs>
Babamızı da kutluyoruz. Ayrıca iyi ki doğdun babacığım. Sen de söyle Yıldız Hanım.
İyi ki doğdun baba, zaten herkes biliyor doğum günün olduğunu.
1 Şubat'tadır arkadaşlar.
Rojda benim kulağıma dedi ki pasta yapmayalım. Ben de dedim yapalım.
Hayır, hayır, ben
Hadi görüşürüz baba, doğum günü kutlu olsun arkadaşlar, görüşürüz. Vallahi sesin girmedi bak. <laughs>
Hala çalışıyor.
Çalışmıyor, sesin girmedi.
Çalışıyor bak.
Yok bak.
9:55. Bak.
Çalışmıyor. Gel bak.
Çalışıyor Yıldız.
He tamam. <laughs>
Bak Yıldız Hanım. Hadi görüşürüz.